Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Tokat. Nüfusu oranla daha küçük bir şehir olmasına rağmen gastronomik değeri çok yüksek olan bir şehre geldik. İlk videoyu izlediniz. Tokat kebabı nasıldı? Son zamanlarda yediğim en iyi yemeği yedim diyebilirim. Çok iyiydi yani. Çok iyiydi. Damağım düştü. Dibine kadar sıyırdım. Çok lezzetli bir yemekti. Şimdi Tokat'ın başka bir ürüne geçeceğiz. İçeri geçeceğiz. Şimdi bütün detaylarını dinleyeceğiz. Kahvaltı yapıyoruz. İkinci gündeyiz bugün Tokat'ta ve çok lezzetli bir şey yiyeceğimizi vaat ediyorlar. İçeri giriyoruz, başlıyoruz. Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldiniz.
Sabah uyandık, otelden kalktık geldik Tokat'ta kahvaltıda bu yenir dediler.
Hoş geldiniz. Evet abi.
Geldik. Nedir abi buranın hikayesi, bir anlatır mısın önce bize?
Bu bu tokat yağlısı abi.
Tamam.
Ta yüzyılları aşkın devirmiş bir tokat yağlısı. Bu çökeliklisi.
Hı hı.
Pişmemiş halleri bunlar.
Evet.
Yuvarlak olanlar da sadesidir.
Ne var içinde abi? Yani hı hı.
Abi bunun içinde çökelik var. Maydanoz konuyor. İstenirse yeşil soğan da konuyor. Bu sade olan da sadedir ama sade diye anımsamayın, çok lezzetli bir yağlıdır yani.
Sadede ne var abi? Mesela e, yani içinde sadece ha, un yoktur. Un dışında bir şeyler de vardır.
Un var, tuz var, hiçbir katkı malzemesi yok. Un, su, tuz.
Un ve tuz.
Evet abi. Bir de yağ var içinde, çok az.
Ha o.
on beş gram kadar bir tane yağlıya yağ tekabül ediyor.
Tereyağı mı?
Tereyağlı isteyene tereyağlı yapıyoruz. Normal isteyene margarin yağdan yapıyoruz abi.
Tamam. Margarin de yapıyoruz. Keşke margarinle hiç yapmasanız.
Evet. Evet, işte keşke yapmasak da istek böyle üzerine gidiyor.
Aynen. Evet abi.
Yıllardır böyle.
Bu böyle sade bir şey. Bu da çökeleklisi.
Evet. Bu da çökeliklisi abi.
Aynısının çökeleklisi.
Bunun ikiye katlanmış hali, arasında çökelik olduğunu düşünün.
Hı hı.
Çökelik de buradan kendi ürünlerimizden, köylerimizden gelen çökelikten yapılıyor abi.
Evet. Çok güzel. Odun fırını.
Evet abi, odun fırını. Doğalgaz kesinlikle değildir.
Evet abi. Ben senin o sağ tarafına geleyim. Gönderelim fırına.
Tamam.
Odun fırını özellikle hamur işlerinde muazzam bir fayda sağlıyor, lezzet sağlıyor. Ee, gaz fırınları maalesef o etkiyi yaratamıyor ama son yıllarda kolay olsun diye, pratik olsun diye, e, biraz da uğraşı az olsun diye doğal gazlı fırınlara dönüldü. Keşke dönülmeseydi, geleneksel bozulmasaydı. Evet. Çokça attık. Günün erken saatlerinde başlıyor o zaman bu mevzu.
Abi sabah saat dörtte yağlı pişmeye başlıyor.
Hı hı.
Sabah saat dörtte pişiyor, on bire kadar bulunuyor genelde. Çökelikli on gibi biter, dokuz buçuk on gibi. Genellikle bu yağlının sabah yeniyor erkenden.
Evet.
dörtte başlanıyor.
Kahvaltılık bir ürün.
Evet, kahvaltılık bir ürün. Yani şöyle söyleyeyim, saat on buçukta kalmaz bugün.
Hmm.
Şurası son mesela. Az önce gösterdiğim gibi.
Çok iyi. Peki bir burada ben geçen sefer geldiğimde yoğurtmaç yemiştim. O daha farklı bir şey mi?
Yoğurtmaç da var. O farklı bir şey. Yoğurtmaç şurada abi bak. O vitrinde ha pişmiş.
Şu, şu, şu gördüğümüz.
Onu sabah erken çıkarıyoruz.
Tamam. O nasıl yapılıyor abi?
Abi o da e, adı yoğurtmaç mesela.
Hı hı.
Bu yoğrulduğu için, yani yoğurtla bir alakası yok aslında.
Ha. Evet.
Bu yoğurtla, yoğurtmaç dediği kelimesi yoğrulmaktan geliyor. Bunun içinde ceviz var, yağ var. Bu şekilde yoğrularak hamurdan yapılıyor.
Bir de sanırım haşhaşlısını da yapılıyor.
Haşhaşlısı var, cevizlisi var.
Anladım abi.
İsteyene çökelikli de yapıyoruz.
Hı hı.
Ama onu sipariş üzerine yapıyoruz.
Güzel. Orada malzemeyle hamur yoğrula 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 yapıldığı için de yoğurtmaç diyor.
Evet, elle yoğruluyor abi. Evet.
Ben onun şeklini, yani hazırlanan şeklini biliyorum.
Aynen. Evet.
E, çok da lezzetli bir şeye dönüşüyor. Geçen sefer geldiğimde yemiştim. Güzeldi, gayet iyiydi.
Evet, afiyet olsun abi.
Burada onun dışında simidiniz var.
Evet, simit var, çörek var. Tokat çöreğe bak abi.
Evet.
Bu da nohut mayasından yapılıyor Ayhan abi.
Evet.
Bunun içinde de katkı malzemesi yoktur.
Şimdi bilmeyenler için bir anlatalım. Yoğurt mayasının, şey, nohut mayasının önemi ne?
Nohut mayasının önemi, içinde bir katkı malzemesi yok abi.
Hı hı.
Normal nohutu on iki saat sıcakta bekletiyoruz.
Fırında.
Ha, fırının kıyısında o köpüğüyle suyuyla hamurundan maya tutuyoruz.
Çok iyi.
Ondan çörek yapıyoruz abi.
Çok iyi abi. Ortalama yedi sekiz dakika sürüyor sanırım hazırlanması.
Evet, e, yağlının pişmesi on dakikada çıkıyor yani.
Tamam. O zaman yağ, yağ çıksın, ondan sonra devam ederiz. Eyvallah.
Tamam, olur abi.
Abi şimdi hazırlandığını beklerken ben şunu dinlemek istiyorum.
Evet.
Bir, Çökeleğin Mehmet Usta. Kimdir abi bu adam?
Evet. Çökeli Mehmet Usta dedemiz oluyor abi.
Dedeniz. Hı hı.
Biz üç kardeşiz. Babamın babası yani. Dedem bu işin uzmanı yani, piri diyelim.
Üç kardeş mi işletiyorsunuz burayı?
Evet, burayı üç kardeş işletiyoruz abi.
Tamam.
Babam emekli oldu. Daha gelmiyor işe, biz bakıyoruz. Abim birisi gece yapıyor. İkimiz de gündüz satıyoruz bunları.
Çok güzel.
Evet. Bu dedemin e, mesleği yüz on beş seneye dayanıyor abi. Yani üç, biz üçüncü nesiliz, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Soyadda da bir değişiklik olmuş herhalde. Öyle bir ön bilgi aldım.
Evet abi, bizim aynen bizim soy ismimiz Çelik'ti abi. Dedemin lakabını öldürmeyelim diye Çökeliğin oğlu yaptık.
Çelik'ti. Ha.
Dedemin lakabını soy ismimiz yaptık.
Süper. Değiştirdin soyadı.
Evet abi.
Bir de yine ustam e, çalışırken ben o bilgiyi vereyim. Normalde hani böyle sade veriliyor ama istenirse, yani gittin marketten sucuk getirdin, pastırma getirdin, kaşar peyniri getirdin, değil mi?
Evet abi. Evet, Tokat'ın aynen Tokat'ın beş sucuğu meşhurdur.
Ha, beş sucuk getirdin.
Beş sucuk, evet, beş sucuk, kaşar. Kim ne getirirse üstüne koyuyoruz abi ekten.
Hı hı. Ha, süper. Yani bu bir, bir çeşit pizza gibi oluyor üstü, değil mi?
Aynen. Aynen, aynen abi.
Çok iyi oluyor.
Şimdi çökelikli yağlılar mesela çıktı, demin konuşmuştuk kelimesini.
Evet abi. Gö göster onu. Bir yaklaş abi ona.
Peki bu küçük bir detay soracağım.
Şöyle çökelik yağlı abi içine. Evet abi.
Bunun e, mayalanma süreci kaç, ne kadar sürüyor hamurun?
Bunda mayalanma yok abi. Bunda hamur yok.
Mayalama yok. Hı hı.
Yani şey şöyle söyleyeyim. Hamurun içinde katkı malzemesi yok.
Evet.
Bunun her yapma, mesela bir yağlı on iki kere elden geçiyor müşteriye verene kadar.
Hı hı.
Her yapım aşamasında dinlenmesi gerekiyor. Şunlar beş sucuklu yapılanlar.
Ve şimdi evet.
Bunlar bir de açık çökelikliğimiz oluyor. Yani üstü açık.
Yağlımız, yağlımızı ters çeviriyorlar. Üzerine istersen e, bez sucuk, istersen çökelek, istersen pastırma getir marketten. Onu da koyuyorlar, tekrar fırlıyorlar. Ver, ver abi fırına.
Evet, verdim abi.
Yani şu görsel muhteşem. Yağlının üzerindeki şu çökelek, şu pas sucuk çok iyi.
Evet, aynen. Bir de bunun çıktığı anı daha güzel abi.
Aa, muhteşem. Gelsin abi, gösteririz onu da. Çok keyifli duruyor. Yani bunu mesela İtalya'daydım ben geçen ay.
Evet, gördüm, takipteyim abi.
Hı hı. Her şeye ekmeğin üstüne koyuyorlar, ismini değiştiriyorlar. E, bruschetta diyorlar, işte ne bileyim e, çiçekli diyorlar.
Değiştirip veriyorlar değil mi? <laughs> Farklı farklı isim veriyorlar.
Farklı isimler veriyorlar, farklı bir yemeğe dönüştürüyorlar. Aslında bizim Anadolu'da e, çok şehirlerde bunun çok alası var.
Evet. Aynen. Evet.
Doğal malzemeli, o çökelek dediğin şey do- çok doğal, çok güzel malzemeli yapılan bir şey.
Tabii, aynen, aynen öyle abi.
Birazdan tadına da bakarız. Odun fırını.
Evet, odun fırını abi.
Geleneksele uymuşsunuz.
Yıllardır hiç değişim yok abi.
Evet. Muazzam bir şey, muazzam bir iş. Tokat o anlamda birçok büyük şehirden çok daha iyi şu anlamda.
Tabii. Dedemin aslını yönetiyoruz abi.
Evet.
Yani ne geldiyse biz nasıl öğrendiysek öyle gideriliyoruz.
Helaliniz var, helal olsun.
Amin cümlemiz abi. Mesela yağlılar şimdi kızarıyor.
Gelsin abi.
Bunlarla sürekli yani böyle ilgilenmemiz gerekiyor.
Çevire çevire. Evet.
Yani bunlar bir dakika ilgilenmesek yanabilir, öyle söyleyeyim abi.
Evet.
Bunlar evet abi.
Kara, kara bir tepside yapılıyor bunlar.
Normalde bizim tokatımızın simidi çok meşhurdur.
Hı hı.
Tabanda pişerler. Taban simidi derler.
Simit. Hı hı.
Tabanda pişiriyoruz ama bunları tepsine pişirdiğimiz için günlük onu tutturamıyoruz.
Evet.
Çoğu zaman yani tabanda pişsek lezzeti beş kat daha üstte diyebilirim.
Hmm.
Tabanda piştiği için.
Abi sofraya doğru gidelim.
Olur abi.
Sanırım e, bitmek üzere.
Afiyet olsun. Evet, burada işimiz bitti.
Orada devam ederiz.
Geri kalanı sofrada abi nasipse.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim. Eline sağlık.
Ne demek?
Çok güzel anlattın.
Afiyet olsun abi.
Çok teşekkürler.
Yine bekleriz her zaman.
Tokat'ta Süleyman dedi ki seni güzel bir kahvaltıya götüreyim. Kahvaltı da bu şekilde yapacağız dedi. Bu mudur abiciğim?
Evet. Tokat'ta sabahlar yağlıyla başlar abi.
Evet. Şu yağlının ben sucuğunu özellikle almak istiyorum. Neden? Şey dedim. Bunu bağırsağa konmuyor. Bu bezde yapılıyor değil mi?
Aynen öyle. Bu bez sucuk Tokat'ın coğrafi işareti alınmış.
Hı hı.
Bu baton haline dönüştürülmüş olanı normalde biraz daha yassı şekilde basarlar bezlere. Ee, geleneksel yöntemlerle evlerde yapılırdı. Artık fabrikasyona dönüştürüldü. Ee, tüm Türkiye'de seçkin marketlerde <laughs> bulabilirler. <laughs>
Sucuk.
Efendim abi? Seversin. Sağ ol abi. Ya, bez, yani sucuklar ikiye ayrılır bizde.
Hı hı.
Bez sucuk ve diğerleri. O yüzden bez sucuk yeme, yemeyen yani e, sucuk yedim demez.
Ben de sucukları ikiye ayırdım şu anlamda. Bir yoğun baharatlı, artık etin tadını hiç alamadığım sucuklar. Bir de bunun gibi Afyon'daki sucuklar gibi daha et yoğunluklu sucuklar. Bu onlardan bir tanesi.
Evet.
Bacanak hatırlarsın değil mi? Biz sucuk yemiştik kampta.
Evet.
Böyle et et bir sucuktu Afyon'dan gelen.
Aynen, Afyon'dan gelen.
Çok iyiydi mesela.
Esas konumuza gelelim.
Hı.
Esas konumuz bu.
<laughs> Tamam.
Tokat yağlısı. Bu çökelikli olanı. Fırından yeni çıktı. Buharına bakar mısın?
Şimdi bu çok sıcaktır abi.
Tabii.
Hemen yemeyin.
Yani şu bez sucuğu biz ekstradan üzerine attırdık ama esas şu mevzu tokat yağlısı, sade.
Mevzu bu yağlı. Şöyle sarmayalım mı? Şöyle.
Yani istediğin gibi yiyebilirsin bunu.
Ama sıcak hala.
Senin tercihine bağlı.
Hala sıcak abi.
Evet, hala sıcak. Ee, yani Tokat'ta şöyle bir hesap yaptık. kırk tane yağlı fırını var. Yağlı ve simit fırını.
Hı hı.
Ortalama hepsi bin tane tüketim yapsa diye düşündük. Hatta bunun üzerinde de yapan var.
Üzerinde de hafta sonları daha yoğun.
Biz yani kırk elli bin civarında bir yağlı tüketim var.
O zaman günde nüfusu oranla beş, her beş kişiden bir yağlı yiyor.
Kesinlikle öyle.
En az bir tane yiyor. <laughs> Evet.
Aynen öyle.
Yağlı tüketim bu kadar. Boyoz e, da benziyor açıkçası form olarak, değil mi?
Evet, benziyor ama o biraz daha mülföy hamuruna yakın bir şeyi var, formu var.
Yakın.
Yağlı adından da anlaşılacağı gibi daha yağlı. Normalde bunu bir tanesi az, iki tanesi fazladır. Ama bunu sayısızca yiyebilen insanlar var.
Yiyebiliyorsun. Hmm. Bu arada e, yoğurtmaç dedikleri ürün biraz daha az ılık olduğu için ondan bir başlayayım şey soğuyana kadar.
Şu e, üzümlü olan şey de çok lezzetli. Biz bir
Hmm.
Ceviz ve üzümü.
tadına baktık. Ceviz ve üzüm var içerisinde. Çok lezzetli.
Nohut mayasından yapılıyormuş o da.
Nohut mayasından oluyor.
Aynı zamanda coğrafi işareti alınmıştır.
Hmm.
Çok başarılı.
Onun Tokat.
Biz bir tane böyle siz çekim yaparken arada bir tane Süleyman bize getirdi.
Evet. Evet.
Çok lezzetli bir ürün.
Nohut mayalı.
Tuz yok, şeker yok onun, hiçbir şey yok.
Başarılı.
Özellikle şunu gördüğümde fırının orada şunu söyledim. Ya İtalya'da yemeklerin, şey, ekmek, ekmeğin üzerine koyuyorlar farklı farklı ürünleri. Bir adı bruschetta oluyor, bir adı çiçekli oluyor, bir adı pizza oluyor, o oluyor, bu oluyor. Bizim Anadolu'da bunun gibi onlarcası var aslında.
Tabii.
Yapılabiliyor.
Hatta pizzanın da buradan gittiği söyleniyor. Değil mi?
Vedat Milor'un bir tane videosu vardı. Orada bahsediyordu, pizza ile ilgili videosu var. Bafra'da Cenevizliler oraya ticarete geliyorlar. Bafra pidesini görüyorlar. Ardından İtalya'ya götürüyorlar. Bunun adı pizzaya dönüşüyor diye bir söylenti var. Bilmiyorum.
Peki İtalya'ya gittiğinde pizzanın tarihiyle ilgili bir şey baktın mı?
Baktım işte Cenevizlilere kadar geliyormuş. <laughs>
O kadar.
Yeni biliyor mu abi artık? Sıcaklığı geçti mi?
Ben başladım abi.
Evet abi. Çökeleğin tadıyla lezzetli bir şeye dönüşmüş.
Çökelek bu arada hakikaten çok lezzetliymiş ya sizin burada.
Çökeliği köylerden alıyorsunuz değil mi abi?
Aynen. Köylerden geliyor. Devamlı bir kişi getiriyor. Devamlı. Çok güzel.
Emin olduğun yer.
Yağlı, evet.
Et ve süt ürünlerinde özellikle hayvanın yetiştiği coğrafya çok önemli. Hem ete de çok fayda şey, şey sağlıyor, efekt sağlıyor. Hem bu tip yemek şeylere de, peynirli süt ürünlerinde de yediği ot, içtiği su, soluduğu hava çok fark ettiriyor. Gerçekten Tokatlar çok şanslı ya.
Evet. Bir de bizim burada <clears throat> yağlının yanında kahvaltılarda muhakkak böyle su bardağında içeceksin çayı abi.
Yeme içme konusunda. Hı hı. Böyle duble çay.
Tadı orada. <laughs>
Sen şekersiz içmez misin? Vereyim mi şeker?
Yok, gerek yok abi. Şu anda şekersiz içeceğim, tüketeceğim abi.
Bu da çökeleğin açığı, yağlı.
Aynen. Bu da açık dediğimiz çökelekti.
Hı hı.
Böyle de isteyen oluyor, böyle de yapıyoruz.
Evet, bu da güzelmiş. Çökeleğin tadına ayrı, ayrıca bakacağım. Genelde yediğimiz çökeleklerde yağlı bu kadar fazla olmaz. Bunda bariz böyle çok iyi yağ, yağlı bir durum var. Tabii altındaki yağlının da etkisi var ama çökeleğin kendi yağı da bayağı güzelmiş.
İçinde soğan ve maydanoz var.
Aynen. Yeşil soğan maydanoz. Onu isteyene yapıyoruz tabii.
Öyle mi?
Aha. Normalde evet, sadece maydanoz oluyor.
Bu arada yavaştan fiyatlardan bahsedelim, ardından sofranın tadını çıkaralım. Çökeleğin sadesi beş lira. Pardon, yağlının beş lira.
Sade yağlı beş lira, çökelekli altı T L.
Ha? Çökelekli altı lira böyle. Ee, şey, bu, bu çökelekli.
O altı lira.
Hı hı. Bu da öyle.
Bu da altı lira.
Bu da altı lira.
Sade olan şu da beş T L.
Yani şey, peynir farkı bir lira sadece. Gayet iyi. Sucuklu olan.
Sucuk olanı getirirseniz yapıyoruz.
Ha, biz getiriyoruz.
Yani evet, müşteriler getirirse yapıyoruz.
Hı. <clears throat> Onun için bir fark almıyorsunuz zaten.
Aynen.
Fırına gönderip geliniyor. Gayet lezzetli bir şeye dönüşmüş. Ee, dediğim gibi Tokatlar çok şanslı. İkinci videomuz Tokat'ta. Bundan sonra üçüncü videoyu çekmeye doğru gideceğiz. Daha neler bekliyor bizi acaba?
Şimdi biraz yemek arası verelim. Dedik ki Tokat'ın yedi yüz yıllık el sanatlarının yapıldığı yazmacılığın atölyelerine gidelim.
Tamam. Hı hı. Tamam.
Orada aslında yine sofrayla ilgili sofra altlıklarını kendiliğinden bas.
Biraz Tokat kültürünü öğreneceğiz anladığım kadarıyla, ardından yemeğe devam edeceğiz.
Evet.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.